Ne olur dolduralım.
Evet, son olarak şunu tekrar ederseniz sevinirim. Bir kişi kan bağışı yaptığında en az 3 kişiye hayat verebiliyor. Bu çok önemli.
Tabii özellikle
Minimum 3 kişiye hocam. Yani
minimum 3, çünkü kan hücreleri 3 şeyden oluşur. Sadece kırmızı kan hücreleri verdiğimiz var, sadece beyaz hücreleri verdiğimiz var. 3 kişiden fazlaya da can verebilir bu. Bu nedenle önemli. Ya da küçücük bir bebeği, 2 kilo prematüre doğmuş bir bebeği düşünün. 3 değil belki 10 tane prematüreye can olacaksınız. Bir can bile kurtarmak, hani bırakın 3 canı, bir cana can olmak bile bence hayırların en büyüğüdür.
kesinlikle.
Buradan çağrıda bulunuyorum. Özellikle Ramazan ayında gelin hep beraber özellikle Türkiye olarak birlik olalım ve gidip kanımızı verelim, bağışlayalım.
Hocam çok teşekkür ederim. Evet, içimizi ferahlatan açıklamalarda bulundunuz. Bunun için ayrıca teşekkür ediyorum. Bir an evvel aşıya kavuşmak, tedbiri asla elden bırakmamak, maskesiz çıkmamak, ellerimizi sık yıkamak ve ümit ederim çok kısa sürede ülkece, dünyaca bu virüsten kurtulmak dileğiyle. Yayınıma konuk oldunuz, değerli görüşlerinizi paylaştınız. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.